Merhaba arkadaşlar. Ee, Paf Quilt Ambition altı yüz otuz ile çalışıyoruz şu anda ama Paf'ların hepsinde nervür yapımı, nervür ayağı aynıdır. Nervür çalışması yapacağız. Öncelikle bakın şu şekilde yedi kanallı nervür ayaklarımız var. Onu kullanmamız gerekiyor. Ee, iki milim çift iğne kullanacağız ve e, nervür bıçağı, nervür dili dediğimiz iki tane aparatımız var. Bu aparatlar olmazsa nervürlerimiz istediğimiz kabarıklıkta olmazlar. İki tanedir bunlar. Göstereceğim şimdi aradaki farkı. Bir tanesi daha ince, diğeri daha kalındır. Bakın şöyle baktığınızda diller arasında kalınlık ve incelik farkı var. Kalınlar daha kalın kumaşlarda ve hatta küçük minik pliseler için kullanabilirsiniz. İnceleri de nervürde kullanıyoruz. Ben şimdi inceyi kullanacağım. Öncelikle makinamın üzerindeki ayağı çıkartıyorum. Şu şekilde aldım. İki yanından bastım aldım. Bakın bu dillerin arkasında şöyle takma yerleri, çentikleri var ve plaka üzerinde de onları takmamız için yer var. Sivri tarafı arkaya doğru bakacak şekilde tam buraya yerine bu e, nervür bıçaklarını oturtuyoruz. Şöyle bir takalım. Evet. Tam yerine oturtmamız gerekiyor. Havada kalmaması lazım. Bunların bacakları şöyle ayarlanabiliyor. Evet. Bakın tam şu şekilde oturdu. Daha sonra nervür ayağını yerine takıyorum. Ve iki milim çift iğnemi. İğnelerin düz tarafı arkaya, yuvarlak tarafları öne gelecek şekilde oturtulur ve buraya şöyle bir tık sıkıyorum. Ee, nervürü düz dikişte yapacağım. Düz dikişte çalışıyoruz. Ee, bir numaralı düz dikişimi seçtim. Dikiş adım ayarlarını şöyle iki yapıyorum. Ve iplikleri tek tek takmam gerekiyor. İki tane de ip takacağım. Aynı yollardan tek tek geçiyorum. Tabii ki otomatik iplik takıcı kullanamayız bu e, şeyde, çift iğnelerde. Şu şekilde ayak havadayken tek tek iki tane ipimi takıyorum. Buradan da iğneye takacağım ve ayarlarımı yapacağım. İplerimi taktım. Şimdi iğneye.
Çift iğnelerde ya da değişik farklı iğnelerde otomatik iplik takıcı kullanılmaz. Mecburen gözümüzde takıyoruz. Alt ve üst iplerin renklerinin aynı olmasına mutlaka dikkat ediyoruz. Ben şimdi altı sarı taktım da sizler aynı takın. Ve hem alt ip hem üst ip pamuklu ip dediğimiz, yani dikiş ipiyle yapacağız. Nervür tek kat kumaşa çalışılır, birkaç kat kumaşa değil. Şu şekilde tek kat kumaşımı koyuyorum makinemin altına. Dikiş ayarlarımı ikiye almıştım. İplik tansiyon ayarlarımızı buradan kontrol ediyorum. dört nokta dört vermişti makinem. İyi, ellemiyorum onu. Şöyle bir kontrol ediyorum herhangi bir aksilik var mı diye. Daha sonra çalıştırmaya bastım. İlk sıramı çizdiğim yerden yapıyorum. Nervürü mutlaka bir çizgi işaretimizi almışızdır. Hemen kaldırdım. Buradan kestim. Bakın ilk sıram oluştu. İkinci sıramı ayağın kanallarını kullanarak, mesela ayağın en sondaki kanalına koyarsam ilk yaptığım nervürü, aralık mesafesi aralık mesafesi bu şekilde olur. Ama kanalları birbirine yakın olarak mesela şimdi bir sondakinden bir öncekine koydum. Şunu. Şimdi aralık mesafesi daha yakın olacak iki nervür arasında. Bu şekilde ayağın içindeki, üzerindeki kanalları kullanarak aralık mesafelerini belirleyip nervürlerinizi yapabilirsiniz. Çok da başarılı yapıyor. Yani sesiyle vesairesiyle. Ee, Pfaff Quilt Ambition altı yüz otuz inanılmaz güzel nervürler yapıyor. Evet. Bakın. İstediğiniz gibi şekiller verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.